Bu hikaye parçalanmış ailelerin saf ve masum yüzlü oğlu olarak izlediğimiz, çok ödüllü filmlerin ödülsüz oyuncusu, sinemanın beyefendisi, 200'e yakın yapımın vazgeçilmez artisti Aytaç Arman'ın hikayesi. Yeşilçam döneminin oyuncuları bir bir eksiliyor hayatımızdan. Üzülüyoruz evet, ama bir yandan da içimizde onları hala eski filmlerde görüyor olmanın buruk sevinci var. Adına düzenlenen cenaze töreninde birçok seveni hep aynı güzel şeyi söylemiş onun için. Güzel yaşadı. Aytaç Arman 22 Haziran 1949'da Adana'da dünyaya geldiğinde ailesi ona Arapça kökenli Veysel İnce adını verdi. Bir gün ailesinin kendisine verdiği ismin bile değiştiği bir sanatçı olacağından habersiz büyüdü. Ailesi köy kökenliydi ve bu ailede şehirde doğup büyüyen ilk kişi oydu. Bir çocuk olarak kazanacaklarının farkında bile değildi. Okul hayatı 1. İnönü İlkokulu'nda başladı. Yıllar sonra bir röportajında bu dönemi şöyle tanımlayacaktı. İlkokul sonrasında teknik okullarda okudum. Yapılanmamın temelinde geometri ve matematik var. Bu durum hayatımda giderek logaritmik, trigonometrik değerler ve dengeler oluşturacaktı. Sonra Adana Erkek Sanat Okulu'na, ardından da Adana Erkek Lisesi'ne gitti. Ancak bu okula bir türlü uyum sağlayamamıştı. Oradan ayrılıp sanat okulunun lise kısmı Erkek Sanat Enstitüsü'nü bitirdi. Mezuniyetinin ardından üniversite eğitimi için İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi'nde elektrik mühendisliği bölümünü kazandı. Ancak burada da 3. sınıfa kadar devam edebilecekti. Okulu bırakma sebebini de şöyle açıklıyordu. Sinemaya başladığım için eğitimi bırakmış değilim. Ekonomik yetersizlikten dolayı eğitimimi sürdüremediğim için tesadüfen sinemaya başladım. Hayatı ise bir yarışmayla değişecekti. Yine 1991'de verdiği bir röportajında kendisine yöneltilen "Çok sıcak bakıyorsunuz, gözlerinizde pırıltılar var. Çocukluğunuz sevgi ortamı içinde mi geçti?" sorusunu şöyle yanıtlayacaktı. Ben hüzünlü bir coşku ya da coşkulu bir hüznüm diye tanımlarım kendimi. Hayat da öyle değil mi zaten? İnsanlar genellikle hayatın ya hüznüne kaptırır gider ya da coşkuyla sürüklenir. Ama böyle bir şey olmamalı. O bir bileşkedir ve ikisini birden yaşamak lazım. Çünkü mutluluk ve mutsuzluk bir medcezir halinde gelir ve gider. Bu dönemde sinemada oyuncu gereksinimi düzenlenen yarışmalar üzerinden karşılanıyordu. Aytaç Arman da uzun boyu ve yakışıklılığıyla yadsınamayacak bir gençti. Üniversitede öğrencilik günleri devam ederken 1969'da Ekstra Ekspres gazetesi artist yarışması açtığını duyurmuş, arkadaşları da ondan habersiz bir fotoğrafını göndermişti yarışmaya. Sadece fotoğrafını göndermekle kalmamış, ona yeni bir isim de vermişlerdi. Aytaç Arman. Önce Arman soyadını bulmuşlardı. Aytaç Arman matematik dersini de öğretmenini de çok seviyordu. Onun soyadını vermenin uygun olacağını düşünmüşlerdi. Bu soyada uygun düşecek bir de isim bulduklarında fotoğrafı postalayacaklardı. Arkadaşları bir süre düşündükten sonra Aytaç ismini uygun gördüler.
Böylece bundan sonra Aytaç Arman olacaktı. Ancak maalesef yarışmada şike söz konusuydu. Birinciler zaten önceden belliydi. Aytaç erkek adaylar arasında yarışmadan ikincilik aldı. 1971'de ise bu kez ciddiye alacağı bir yarışmaya katıldı. Ses dergisinin düzenlediği Kapak Yıldızı yarışmasına. Bu yarışmada da ikinci olmuştu. Birinci ise Türkiye'nin en büyük jönlerinden biri olacak Tarık Akan'dı. Yarışmada birinci olamadığı için sinemaya ikinci sınıf filmlerle giriş yaptı. İhsan Yüce'nin 1971 yapımı ilk filmi Hayat Cehennemi Aytaç'ın ilk filmi oldu. Yine aynı yıl aynı topraktan geldiğini bildiği Yılmaz Güney'in Baba filminde Oğul Ali karakterine hayat verdi. Bu onun dikkat çektiği ilk filmi oldu. 21 yıllık oyunculuk yaşamı dolduğunda verdiği şu röportajında bu günleri ve içinde bulunduğu anı ise şu cümlelerle değerlendiriyordu. Tesadüfen başlayan bir yolculuk ama bugün taşıdığım bütün değerleri bu yolculuğa borçluyum. Bu işe başladığımda, saygıyla izlediğim sinema alanını tanıdığımda bana her şey bir garip gelmişti. Kırsal kökenli olduğum ve Adana gibi bir yerden geldiğim için tepkilerim sert oldu. Dayatılan hiçbir şeyi kabul edemedim ve sistemin dışına itildim. Dolayısıyla daha dikkatli olmam, kendime sahip çıkmam gerekiyordu. Sistem destekli olsaydım, sistem yıkıldığında, zaafa uğradığında ben de yok olacaktım. Sistem hangi dönemde nasıl sallanırsa sallansın ben hep var oldum. Herkese bahşedildiği gibi bahşedilen sanatçı kimliğiyle bugünlere geldik. Ama ben sanatçı değilim. Ben sinema oyuncusuyum. Yapılanmamı sağlıklı sürdürüp yıllarca süren sinema oyunculuğu geçmişime rağmen henüz yolun başındayım. Kişiliğimin sanatçı boyutunu yetkinleştirebildiğim noktada kendime belki sanatçı diyebilirim. Oynadığı rolle dikkatler artık Aytaç'ın üzerindeydi. Baba filmi onun üzerine parçalanmış ailelerin saf ve masum yüzlü oğlu rolünü yapıştırmıştı. Bundan sonra pek çok filmde onu bu rollerde izledik. 1972'de Murat ile Nazlı, New Yorklu Kız ve Ekmekçi Kadın filmlerinden sonra hayatının dönüm noktası sayılabileceği o filmde oynadı. Vukuat Var. Bu film kariyeri için çok önemliydi. Çünkü yıldızı parlamış ve belli ki hiç sönmeyecek Türkan Şoray ile oynuyordu. İlk filmi Hayat Cehennemi yetersiz koşullarda çekilen bir filmdi. Zaten rolü de çok küçüktü. Bundan sebep Aytaç'ın ilk filmi Baba olarak bilindi. Sistemin dışına itildiği için hep ikinci, üçüncü sınıf filmlerde oynadığını düşünüyordu. O aslında her zaman Yılmaz Güney'in kendisine verdiği öğüdü hatırlayarak yoluna devam etmişti. Yılmaz Güney şöyle demişti: Aytaç, ne bulursan oyna. Asıl olan kameradır. Kamerayla olan meseleni bir an önce çöz. Bu nasihati dinlemenin kendisine müthiş artılar getirdiğine inanıyordu. O dışarıda kaldığını hissettiği dönemde daha çok filmde oynamış, daha çok kamera görmüştü.
Kamerayla açısını da çözmüştü böylece. Evet, belki Türkan Şoray'la oynamak bir dönüm noktası olabilirdi. Ama Yılmaz Güney'den öğüt almak da en az onun kadar değerliydi. Ardından İhsan Yüce vesilesiyle Süreyya Duru'yla tanıştı. Bu tanışma ona ilk ciddi sorumluluğu getirmişti. Bedrana filmi. Bedrana, Aytaç'ın ilk başrol oynadığı filmdi. Süreyya Duru'yla çalışmaya devam etmek onun hayatındaki pek çok şansından biri oldu. Daha sonra Kara Çarşaflı Gelin, Güneşli Bataklık ve Fırat'ın Cinleri gibi filmleri çektiler. Bunlardan sonra Yılmaz Güney'in Düşman filminde oynayacaktı. Kısa sürede başrol oyunculuğuna yükselmiş ve oynadığı filmler pek çok ödül almıştı. Sinemaya bir süre ara verdiği bir dönem oldu. Kendi özgür iradesiyle verdiği bir araydı bu. 70'ler bitiyordu. Üzerine bir de 12 Eylül yaşanmıştı. Aytaç Arman bu halini bir röportajında şöyle anlatacaktı. Nereden geliyorum? Ne yaşadım? Bu ülkede ne yaşandı? Sinema neydi? Sanat neydi? Bunun için ben neydim? Gibi sorularla kendimle hesaplaşmaya yönelik 5-6 yıllık bir süreç yaşadım. İyi ki öyle yaşamışım. Kendimi, hayatı, sanatı, sinemayı, yaşadığım ilk 10 yıllık oyunculuktaki birinci dönemimi, bunların hepsini harmanlayarak adı Vasfiye'ye varacak bir süreç içerisinde kendimi daha iyi tanıdım. Bu aranın kendisine çok iyi geldiği kesindi. Öyle ki sinema serüvenini ikiye ayırmıştı. 1980'e kadar süren 10 yıllık süreç birinci dönem, verdiği aradan sonra 1986'da oynadığı Adı Vasfiye filmiyle başlattığı süreçse ikinci dönemdi. Yine 1986'da Fatma Gül'ün Suçu Ne ve Uzun Bir Gece ile hızlı bir dönüş yapmıştı. 1987'de Biri ve Diğerleriyle Gece Yolculuğu filmleri oynadığı aykırı yapımlardı. Yine 1987'de Av Zamanı ve Bir Avuç Gökyüzü gibi siyasal zeminli filmlerde bulundu. Ödül konusunda da biraz ilginç bir serüveni oldu Aytaç'ın. Tabir yerindeyse o, çok ödüllü filmlerde oynamış, ödülsüz bir oyuncuydu. Sinemada ikinci dönemine dolu dolu başlamıştı. Dinlenmenin getirdiği ferahlığı kendisi de hissetmişti. Hatta şöyle diyordu. Bunun sonuçlarını Atıf Yılmaz'ın Adı Vasfiye filminde ben de gördüm. Bütün sinemada gördü. Ardından hep hoş ve kaliteli filmlerde seçerek oynadım. Özel hayatımdan oldukça özverili davranarak direnmeye çalıştım. Oynadığı filmler ödül almıştı evet. Ama profesyonel olmayan ödülleri saymazsak sadece bir ödül almıştı. 1987'de Gece Yolculuğu filmiyle Altın Portakal'da en iyi erkek oyuncu ödülünü almıştı. 1980'de de Yılmaz Güney'in Düşman filmiyle SİYAD'ın en iyi erkek oyuncu ödülünü verdiler. Ancak bu sefer de 12 Eylül dönemi yaşanıyordu ve Aytaç Arman'ın bu ödülü alma şansı hiç olmadı. Bunun dışında aldığı özel ödüllere bakacak olursak, Ocak 1974'te Kelebek Gazetesi okurları arasında düzenlenen Altın Kelebek Sanat Yarışması'nda Gülşen Bubikoğlu ile birlikte Yılın Genç Sanatçıları ödülüne layık görüldü. İlerleyen süreçte anlam dolu bir ödülü daha olacaktı.
1994'te İz filmiyle. İz filmi hayatında özel bir yere sahipti. Çünkü ilk defa bir filmde kendi sesini kullanıyordu. 1997'de Akrebin Yolculuğu filminde oynadı. Böylece Ömer Kavur'la da çalışmaya başlamış oldu. Ardından 2000'de Melekler Evi, 2002'de Karşılaşma filmlerinde çalıştılar. 2003'te Gönderilmemiş Mektuplar filminde oynadı. Bu film ona uzun bir aradan sonra bir ödül getirdi. Gönderilmemiş Mektuplar filmiyle 40. Antalya Film Şenliği'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülüne layık görüldü. Ayrıca 25. Siyah Türk Sineması ödüllerinde de en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü aldı. Son dönemlerde de 2014'te Toz Ruhu ve Beni Sen Anlat filmlerinde yer aldı. 2015'te de 20. Londra Türk Film Festivali'nde Yaşam Boyu Başarı Ödülü'yle onurlandırıldı. Aytaç Arman, televizyon dünyası için pek çok önemli diziyle de ekranlarda yer aldı. İlk kez 1980'de Sönmüş Ocak dizisiyle ekranlarda görünen oyuncu, 1999-2002 arasında Yılan Hikayesi, 2002'de Berivan, 2008'de Gurbet Kuşları, 2009'da Maskeli Balo, 2014'te Kara Para Aşk gibi pek çok dizi ile evlerimize konuk oldu. Özel hayatını kameralardan uzak yaşayan Aytaç Arman, birçok sinema oyuncusunun aksine bir kez evlendi. Bu evliliğini 1997 yılında şehir tiyatroları oyuncularından Radife Baltaoğlu ile yaptı. Bu evlilikten Erdem isimli bir oğlu oldu. O da büyüdükçe ona benzeyecek, en az onun kadar yakışıklı bir delikanlı olacaktı. 2019 yılıydı. Aytaç Arman bir süredir kanser tedavisi görüyordu. Yorgun bedeni 26 Şubat 2019 tarihinde Maltepe'deki İstanbul Onkoloji Hastanesi'nde kansere yenildi. Aytaç Arman hayata gözlerini kapadığında 69 yaşındaydı. Bu acı haberi Sinema Oyuncuları Meslek Birliği ve Menderes Samancılar sosyal medyadan şu cümlelerle duyurdu. Kurucu üyelerimizden değerli meslektaşımız Aytaç Arman'ı kaybetmenin büyük üzüntüsü içerisindeyiz. Ailesine, yakınlarına ve tüm sevenlerine başsağlığı dileriz. Aytaç Arman'a 27 Şubat 2019'da Beyoğlu Atlas Sineması'nda bir cenaze töreni düzenlendi. Cansız bedeni Adana'daki Kabasakal Camisi'nde kılınan öğle namazının ardından Kabasakal Mezarlığı'nda toprağa verildi. Her zaman bir sinema oyuncusu olduğunu ifade eden pek çok filmin başarılı oyuncusu, sinemanın beyefendisi bir Aytaç Arman geçti bu hayattan.